Arkadaşlar Özbek pilavı yapacağız. Pilavımızı yapmadan önce gördüğünüz bu tencereyi ocağımızda iyice ısıtıyoruz. Orta Asya'ya ait bir tencere bu. Döküm. Normal ince bir tencere değil. Kalın, çanağı andıran bir tenceremiz. Bu şekilde farklı bir yapısı var. Bakır görünümlü ama ağır bir tencere. Şimdi tenceremiz ısınana kadar ben pilavımızın malzemelerini size teker teker anlatayım. Evet, pilavımız için malzemelerimiz: pirincimizi yıkadık. Farklı bir pirinç arkadaşlar. İsmini tam olarak bilmiyorum ama bu şekilde ince uzun bir pirinç. Bir baş kuru soğan, bir kase kadar kuzu etimiz, iki tane havuç doğradık, bir baş sarımsak, tuz ve zire diye baharatımız bu şekilde. Defne yaprağı, zerdeçal, karabiber ve tuz. Şimdi pilavımızın yapımına geçelim arkadaşlar. Etlerimizi tenceremize kaldıracağız. Bu şekilde etlerimizi atıyoruz. Şimdi malzemelerimizi ilk önce havucumuz, beş dakika kadar havucumuz kavrulacak arkadaşlar. Soğanımızı ekledik.
Tekrar merhaba. Biz bugün gelin görümce çok farklı yemekleri pişiriyoruz. Ee, sizden bir hikaye değil de böyle rivayetleri e, anlatayım bu pilavdan ilgili. Şimdi ben Türkmenistan'da ve Özbekistan'da büyüdüğüm için biz onu Özbek pilav diyoruz ya da Türkmen pilav diyoruz. E, farklı ülkelerde mesela Azerbaycan'da bu pilav farklı bir e, şekilde pişiriliyor. Hatta içinde üzüm katılıyor. Bizim dediğimiz çok küçük olan üzümü, kuş üzümü. Sonra kuru kayısı katılıyor. Bayram pilavı olarak geçiyor ve onlar e, Azerbaycanlılar safran kullanıyorlar. Çok pahalı bir baharat biliyorsunuz. E, çünkü e, o kadar çok e, farklı tad veriyor ki o safran. Biz onu değil de bunu kullan, zerdeçal kullanıyoruz.
Çal, aha, zerdeçal.
Rengi güzelleştirmek için. Dediğimiz gibi yani önemli olanı e, hatta çok uzun e, ta Orta Asya'nın Şimdi Rusça nasıl, Türkçe nasıl? Timerlan zamanı mı ne, nasıl diyeyim? Yani Moğol'dan önce veya sonrası bile. Yani askerler aç kaldığı için düşünüyorlar ne yapabilirim, ne, yap ne yapabiliriz doyurucu olması için e, pirinç ve et bir arada kullanıyorlar. Hatta Özbekistan'da mesela daha sarı havuç kullanılıyor. Hani çünkü o daha sulu diye. Biz tabii ki normal turuncu havucumuz kullanıyoruz. Şimdi söz fazla uzatmadan bu bu şekilde oldu, olduğu gibi gözüküyor. Şimdi mesela Kazakistan'da hiç baharat kullanmıyorlar. Yani çünkü diyor ki etin ve pirincin kokusu olsun. Ama biz birazcık zira diyoruz biz. Türkçesi zire galiba. Ben de yeni e, aldım o baharatı. Bir kenara katacağım ben onu.
Kamera.
Çok e, birazcık tadı neye benziyor? Kekik. Ona benziyor. Biz şimdi o baharatı bir kenara koymasını istiyorum. Çünkü bugün evimiz kalabalık olur. Belki sevmeyen olur. Hem deneme açısından. Evet, tuzunu da katayım. Bazen katmıyorlar, bazen katıyor. Biz mesela pişirmeden, yani hiç karıştırmadan pişiriyoruz. O yüzden bu şekilde. E, pirinç de böyle farklı. E, böyle yapıyoruz. Şimdi ben sonradan Türk olduğum için e, bazen tabii ki şive var. Yani tam konuşamıyorum Türkçe. Siz anlamaya çalışın. <laughs> Всем привет еще раз. Сегодня мы готовим узбекский плов, как вы видите. Ну, кто говорит туркменский, кто узбекский. У всех же все по-разному. Вот я что хочу у вас спросить. Вот такой рис. Как мы его называем? Басмати. В Турции каким сортом вы пользуетесь?
Arkadaşlar pilavımızı gördüğünüz gibi kavruldu. Şimdi suyunu katacağız. Pilav fazla karıştırılmıyor. Et altta kalıyor. Üst, üstte de diğer malzemelerimiz. Şimdi zerdeçal ekledik arkadaşlar.
Renk.
Bu şekilde.
Bakın rengi hemen değişiyor ve güzel bir sarılık veriyor. Aslında bunun veren safran. Biz safranı yerinde zerdeçal kullanıyoruz. En önemli püf noktası pirincinin huyunu bilmek için birkaç kere pişiriyoruz evde. Yani bazen oluyor, bazen olmuyor. Suyunu ayarlamak.
Genellikle iki parmak kalınlıkta. Herkesin parmakları farklı. Ben göz kararı yapıyorum.
Yani pirincimizin üzerini geçecek kadar suyumuzu ekledik.
Bence
Pilavımızı yüksek ısıda pişireceğiz. Gördüğünüz gibi bütün malzemeleri kattık. Suyunu, tuzunu harlı ateşte yaklaşık on dakika veya en fazla on beş dakika içerisinde
on dakikaya kadar. Sonra en kısa.
kaynadıktan sonra da altını kısacağız. Daha sonra da piştikten sonra da buluşalım arkadaşlar. Evet, pilavımızı tekrar bir açıp bakalım arkadaşlar. O kadar güzel bir kokular yayıldı ki mutfağa. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi altını kısacağız arkadaşlar. Kısık ateşte yaklaşık on on beş dakika kadar tekrar pişecek. Tane tane karıştırılmadan pişen bir pilav. Ben de ilk defa yapıyorum. Özbeklerin herkesin bildiği gibi meşhur pilavı ve üzerine şimdi sarımsağımızı bütün olarak yerleştireceğiz. Neden derseniz aroma vermesi için pilavımıza. Baharatlarımız, defne yaprağı, farklı bir pilav arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Çok zahmetli bir pilav bu arada. Arkadaşlar pilavımız pişti. Pilavımızın üzerine şimdi beyaz temiz keten bez örteceğiz. Neden derseniz buharının içini daha iyi çekip dinlenmesi için. Ev hanımları gayet iyi bilir bu işi. Bu şekilde bir beş dakika veya on dakika kadar bekleteceğiz. Daha sonra servis yapacağız. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti. Gördüğünüz gibi şimdi servis yapacağız. Bu şekilde o kadar güzel kokular yayıldı ki çok farklı, lezzetli, bol vitaminli bir pilav oldu. Evet arkadaşlar, pilavımız böyle. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Tabii ki abone olmayı da, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda tekrar buluşmak üzere.